Sefa hocam, bugün arkadaşlara ne anlatacağım biliyor musun? Bir şirketin bilançosuna göre ucuz mu pahalı mı buna nasıl karar vereceğiz? Hani biz bakıyoruz ya rakamlara. Nasıl karar vereceğiz peki ucuz mu pahalı mı?
Nasıl?
Sade yani bir PDD'ye baktığımızda, bir FK'ya baktığımızda direkt pahalı mı ucuz mu olduğuna karar verebilir miyiz? Çok zor bir ihtimal değil mi? Yani çünkü o kadar bakıyoruz PDD'si 0.50 olup gitmeyen şirketler var. O kadar FK'sı 30 olup hala 100-200 liralara giden şirketler var değil mi? İşte buna Yaşar Erdinç Hoca, tamam mı, rahmetli, mükemmel derecede bir tez diyelim buna, tezle açıklamış. Bunu okuyacağım. Hem arkadaşlar da faydalanmış olur bu sayede. Hocam insanların öğrenmesi gereken şey borsada geçmişin değil geleceğin satın alındığı bir yer olmasıdır. Doğru değil mi? Yani şirket yatırım yapar, yatırımları doğrultusunda kar eder. Biz de neye göre yatırım yapıyoruz şirkete? Şirketin yaptığı yatırımlara göre biz de yatırım yapıyoruz. Doğru değil mi? İşte burada geleceğin satın alındığı, yani şirket yatırım yaptıkça bizim kazanacağımız anlamına geliyor burası. Bu yüzden bilançoya bakılarak pahalı mı ya da ucuz mu diye karar verilemez. Yani bilançoya bakıyoruz, şirketin mükemmel ama şirket gitmiyor. Hep aynı kar derecesinde kalmış. Bir proje üretemiyor. Bir şey yapmıyor. Burada ne olacak? Şirket yatırım yapmıyorsa, gelecekte sana bir şeyler vermeyecekse o şirketin fiyatı zaten odur. Onu hak ediyordur. Doğru değil mi? Şöyle demiş Yaşar Erdinç Hoca. Bu yüzden bilançoya bakılarak pahalı mı ya da ucuz mu diye karar verilemez. Bir şirketin bilançosu açıklanmışsa zaten şirketin piyasa değeri neyse bilançoya göre olması gereken fiyat da istisnalar dışında odur. Yani mesela X firması var. Analistler bir analiz yapıyor. Şirketin hedef fiyatı 25 lira diyor. Ama şirketin piyasadaki fiyatı 7-8 lira. Ona göre şirket yatırımlarını büyütmüyorsa şirkete neden öyle bir değer biçilir ki? Doğru değil mi? Piyasa zaten bunu ona göre fiyatlamıştır. Önemli olan soru şirket gelecekte ne kazanacaktır sorusudur. Hani bazen diyoruz ya şöyle bir haber geliyor, kapı düşüyor. Şöyle bir proje yapılacak 2 yıl sonra. Veya Gübretaş altın madeni çıkaracak ne zaman? 2 yıl sonra bak. 2 yıl sonra çıkarmasına rağmen fiyat nereye geliyor? Doğru değil mi? Yani yaptığı yatırımları fiyatlıyor arkadaşlar borsa. Bunun farkına varmamız gerekiyor Sefa Hocam. İşte bunun farkına varamadığımız için de biz ne yapıyoruz? Belli bir kapasitede oturmuş aynı işi tekrar eden şirketler yavaş yavaş bir getiri sağlıyor. Ama diğer küçük çaplı olup veyahut da orta çaplı veya büyük çaplı ama daha büyük yatırımlar yapacak şirketlerin daha hızlı ilerlediğini görüyoruz. İşte bunun büyük nedeni bu. Şirketin gelecekte yapacağı yatırımların şimdiden fiyatlanması. Veyahut da daha ileriki gelecekte yapacağı yatırımların bir sonraki çeyrekte veya iki sonraki çeyrekte fiyatlanması.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani demek istediği şey şu aslında hocanın, yatırım yapan, güzel işler, iş ilişkisi ortaya çıkaran, gelecekte güzel işler ortaya çıkaracak. Mesela ne dedik? Gübretaş altın madeni ne oldu? Fiyat hissenin nasıl gitti gördük mesela. Neden bu? Şirkete bir yatırım, bir gelecekte bir bilanço beklentisi. Ama 2 yıl sonra belli bir fiyatı gördüğünde o beklentiler satın alındı. Arkadaşlar artık diyemez yani bu hisse daha niye gitmiyor? Zaten onu daha çıkmadan haberiyle gelecekteki yatırımı fiyatladı. Ya bunun gibi düşünebiliriz. Şu anda ben size gelsem, bir iş kuralım desem ve size ilk bilançomu göstersem, bu bilançoya bakarak mı ortak olursun? Yoksa anlatacak senaryoya veya geleceğe ilişkin planlara bakıp da mı ortak olmak istersin?
Senaryoya bak.
Değil mi? Yani ben şöyle işler yapacağım. Hatta sana ben faaliyet raporlarımı gösteririm. Bak kardeşim şöyle bir motor projem var. Motor üretiyoruz şu anda. Ar-Ge bölümünde çalışma var. Gelecekte bu çıkarsa bu fiyatlanabilir. Sen buna yatırım yaparsın, doğru değil mi? Anlık biz zaten buyuz desem. Sen desem ki gelecekte daha anlık gene buyuz. Sen ne yaparsın? Gelir misin? Tabii ki de gelmezsin. Bu bilançoya bakarak mı ortak olursunuz yoksa anlatılacak senaryoya mı veya geleceğe ilişkin planlara bakıp da mı ortak olmak istersiniz? Bu soruyu birçok kişi bu sonradan söylediğim devamını yani senaryoya göre yatırım yapmak isteyecektir. Tabii ki de gelecekte ne kazanacağımıza bakarız değil mi? Çünkü anlık girmiyoruz. Geleceğe yönelik yatırım yapıyoruz şirkete. Borsa geleceğe yönelik yatırım yapmaktır. Biz de şirketin gelecek planlarına yatırım yapmamız lazım. İşte insanlarımız bir rakama bakıp zengin olmayı düşünüyor demiş. Yani bilançoya anlık bakıp zengin olmayı düşünüyor. Ama şirketin faaliyet raporunu okumak çok önemli bu konuda. Her gün hisse fiyatı izlemek için harcayacakları zamanı her gün şirket raporu okumak için harcasalar bu faaliyet raporu hangi şirkete ortak olmak gerektiğini ve hangi şirketin ucuz kaldığını daha iyi bulurlar diye özetlemiş hocamız. Yani mesela X firması vardı hocam. Şirket 20 liraydı. 50-60 liralara çıktı bir anda. Şirket ne yaptı? Yeni iş ilişkisi attı, yeni iş ilişkisi attı, yeni projeler sundu. Gelecekte böyle piyasanın en büyüğü biz olacağız diye insanları teşvik etti. Ne oldu? Bütün hikayeyi kendine çekti piyasada. İnsanlar da ona yöneldi. Yani şöyle bir şey de var. Serbest piyasanın içerisindeyiz. Kim güzel yatırım yapacağını, kişiye yaptığı yatırımlar doğrultusunda güzel bir gelecek planı vaat ederse bütün reel piyasadaki nakit o şirketin hisselerine girer, doğru değil mi? Ciddi manada talep olursa ne olur? Hisse ciddi manada primlenir. Bu yüzden bizim de ne yapmamız gerekiyormuş? Şirketin faaliyet raporlarını okumamız lazım.
Planları.
Kolay kolay öyle bilançoya bakıp da fiyatı şudur, hak ettiği yer budur gibi bir cümle kuramayız. Çünkü gelecekte bilançoyu nasıl rakamlara etki edeceğini bilmiyoruz. Biz de borsada geleceği satın alıyoruz. Bu yüzden dikkat etmemiz gereken en önemli nokta da bu olduğunu düşünüyorum. Ben bunu zaten birçok şeyde söyledim yayında ama bu şekilde açıklayamadım. Bu da açıklanmış hali olur. Umarım bir şeyler anlatabilmişizdir Sefa Hocam.
Tabii.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de like atın. <laughs> Görüşmek dileğiyle.